Herkese merhaba değerli takipçilerim. Ben fizyoterapist Muhammet DİNKE. Bugünkü videomuzun konusu evde kolaylıkla bulabileceğimiz bir VİLADA sopası veya oklava ya da düz bir sopa ile uygulayabileceğimiz sırt ağrılarımız, kulunç ağrılarımız, omuz ağrılarımız için etkili bir o kadar da kolay egzersizler nelerdir? Sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Bu egzersizler omurga kemiklerimizi hareketlendirerek üst gövde kaslarımızın esnemesini sağlayan egzersizlerdir. Bu egzersizleri uygulamadan önce çok ciddi ağrılarınız ve çok ciddi başka rahatsızlıklarınız var ise doktorunuza ve fizyoterapistinize danışmadan bu egzersizleri yapmamanızı öneririm. Dilerseniz şimdi egzersizlerimize geçelim.
Birinci egzersizimiz üst torakal bölge hareketlendirme egzersizi. Bu egzersizde videoda gösterdiğim şekilde boynumuzun orta noktasına VİLADA sopasını yerleştiriyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta öne doğru eğilmiş bir şekilde değil, dik bir postürde bu egzersizi yapmamız gerekiyor. VİLADA sopasını yerleştirdikten sonra kollarımız ve ellerimiz ile sopayı arkadan kavrayarak ellerimizi ensemize kenetliyoruz. Daha sonra sandalye, tabure, sedye ya da kanepe gibi bir yerde dizlerimiz arasında açıklığı azaltarak dik bir postürde VİLADA sopası ile gövdemizi sağa sola çeviriyoruz. Bu hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken nokta gövdemiz tamamen nötral pozisyonda olmalı. Yani dik bir postürde olmalı. Sağa sola yavaş bir şekilde kalçamızı hareket ettirmeden bu egzersizi yapıyor olmamız gerekiyor. Bu egzersiz torakal bölgemizdeki yani sırt bölgemizdeki yapışmış olan omurga kemiklerini hareketlendirerek oradaki dolaşımı arttırmayı hedefliyor. İkinci hareketimiz torakal esneme hareketi. Bu harekette VİLADA sopasını sırtımızın orta noktasına yerleştiriyoruz. Daha sonra kollarımız ile kavrayıp dirseklerimiz bükülü bir şekilde kollarımız yere paralel olacak şekilde VİLADA sopasını kavruyoruz. Kollarımız öne doğru itme hareketi yaparken omzumuz ve başımız geriye doğru esneme hareketi yapıyor olmalıdır. Bu hareketi uygularken dikkat etmemiz gereken noktalar VİLADA sopasını kavradıktan sonra vücudumuzun dik bir postürde duruyor olması ve hareketi yaparken kalça ve ayaklarımızın sabit bir pozisyonda olması gerekiyor.
Üçüncü ve son hareketimiz alt torakal bölge hareketlendirme egzersizi. Bu egzersizde VİLADA sopasını sırtımızın alt noktasına yerleştiriyoruz. Kollarımız ile kavrayıp öne doğru VİLADA sopasını sıkıştırıyoruz. Daha sonra oturur bir pozisyonda dizlerimiz arasında açıklık omuz genişliğinde olacak şekilde dik bir postürde sağa sola yavaş bir şekilde dönme hareketi uyguluyoruz. Bu hareketi uygularken alt sırt bölgemizdeki omurga kemikleri hareketlenerek o bölgedeki dolaşım artıp ağrılarımızda hafifleme olacaktır.
Bu egzersizleri günde minimum 2 sefer olmak üzere her seferde de 20 tekrar olacak şekilde yapmanızı öneririm. Toplamda 2 hafta gibi kısa bir sürede düzenli bir şekilde uyguladığımız takdirde sırt ağrılarımız, omuz ağrılarımız ve kulunç ağrılarımız çok ciddi derecede azalacaktır. Sırt ağrıları, omuz ağrıları ve kulunç ağrıları toplumumuzda sıkça rastlanılan kas iskelet sistemi patolojilerindendir. Bu egzersizler ise omurga kemiklerimizin hareketlenmesini ve sırt bölgemizdeki kaslarımızın esnemesini, mobilize olmasını sağlayarak o bölgedeki kan dolaşımının artmasını, sinirsel uyarımının normal siklusuna dönmesini sağlayarak ağrılarımızın azalmasını sağlar. Ağrısız bir yaşam için egzersizi hayatımızın bir parçası haline getirmemiz gerekmektedir. Soru, görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilir, bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim.